Bu hikaye Çanakkale'de yaşanan destansı hikayelerden sadece biridir. Hasan'ın hikayesi, Kınalı Hasan'ın hikayesidir. Kınalı Hasan birliğine teslim olmuş ve komutanın karşısına ilk kez çıkmıştır.
Çocuklar hadi hadi bir an önce hizaya geçin. Neredeyse komutan gelecek. Hadi hadi komutan geliyor. Yenerler evimiz hazırdır komutanım.
Merhaba asker. Sağ ol. Nasılsınız? Sağ ol. Sen gel bakalım delikanlı.
Emredersiniz komutanım.
Adın nedir senin?
Mehmet komutanım.
Nerelisin sen Mehmet?
Erzincanlıyım komutanım.
Tamam Mehmet, yerine geçebilirsin.
Sağ olun komutanım.
Sen delikanlı gel bakalım. Adın nedir senin?
Ökkeş komutanım.
Nerelisin sen Ökkeş?
Adanalıyım komutanım.
Memlekette ne iş yapardın Ökkeş?
Irgatlık yapardık komutanım.
Tamam Ökkeş, yerine geçebilirsin. Sen sondaki kılanı olan gel bakalım buraya. Adın nedir senin?
Hasan komutanım.
Nerelisin sen?
Tokat'ın Zile kasabasındanım komutanım.
Peki Hasan, saçların bu hali ne? Neden kına yaktın saçlarına? Benim bildiğim kızlar kına yakar saçlarına.
Anam yaktı komutanım ama bilmiyorum neden yaptığını. İsterseniz anama mektup yazar sorarım.
Pekala Hasan, yerine geçebilirsin. Yiğitlerim, vatanın dört bir yanı kaynamada, düşman dört bir cepheden taarruzda, siz daha gençliğin bağrında henüz 15 yaşındasınız. Vatana yapacağınız hizmet asırlara sığmayacaktır. Allah'a emanet olun. Sağ ol!
O günden sonra Hasan'ın adı Kınalı Hasan olarak kalır. Arkadaşları Hasan'a hep Kınalı Hasan diye seslenirler. Hasan iyi kalpli, yardımsever ve çalışkan bir erdi. Kısa zamanda arkadaşlarının ve komutanlarının sevgisini kazanır. Arkadaşlarının kendisine Kınalı Hasan demesine kızmasa da merakını gidermek için anasına bir mektup yazar.
Sevgili anacığım, selam eder ellerinden öperim. Beni soracak olursan ben iyiyim. Vatan borcumuzu ödemek için Allah'ın izniyle çalışmaktayım. Allah'tan dilediğim bu vatan toprağında tek bir düşmanı bırakmadan şehit düşmememdir. Siz nasılsınız? Babam, kardeşlerim de iyiler mi? Hepsine selam ederim. Mübarek ellerinizden öperim. Ha, anacığım, bir de bana neden kına yaktığını sormak isterim. Komutanım pek bir merak etti. Arkadaşlarım da sorup duruyorlar. Burada adım Kınalı Hasan'a çıktı. Neyse, beni haberdar edin. Allah'a emanet olun. Oğlunuz Kınalı Hasan.
Hasan'ın mektubu geleli çok olmuştur. O vakitler harp çok kızışmıştır. Düşman dört bir koldan Gelibolu'ya hücum etmektedir. İşte vaziyet bu iken Hasan ve arkadaşları komutanlarını cepheye göndermeleri için adeta yalvarırlar. Komutanları isteklerini kırmaz ve onları cepheye gönderir. Hasan ve arkadaşları cephedeyken anasından mektubu gelir. Şöyle seslenir anası.
Oğul, iki gözüm, canım oğul. Allah'a çok şükür iyiyiz. Baban, kardeşlerin iyiler hamdolsun. Ali amcan öldü. Biliyorsun tek bir yaşlıydı. Allah rahmet eylesin. Başka da eş dost, eşrafın selamı var. Ey gözümün nuru Hasan'ım. Vatan sevgisi içimizde alev alev yanıyor. Sen ecdadından babandan aşağı kalmazsın. Ben senin anan isem beni ve seni Allah yarattı. Bu vatan için besledi. İliklerinde hala bu vatanın ekmeği var. Sen bu ailenin seçilmiş kurbanısın. Hasan'ım söyle komutanına bizim köyde üç şey kına yakarlar. Birincisi gelinlik kıza gitsin eşine çocuklarına kurban olsun diye. İkincisi ise kurbanlık koça Allah'a kurban olsun diye. Üçüncüsü ise askere giden yiğitlerimize vatana kurban olsunlar diye. Ben seni evlatlarımın arasından vatana kurban adadım. Onun için saçını kınalamıştım. Allah'ın hükmüyle Allah seni İsmail peygamberimizin yolundan ayırmasın. Seni melekler şimdiden rahmetle anacaktır. Gözlerinden öperim. Annen Hatice.
Hasan mektubunu okuduktan sonra daha bir azimle savaşır ve Allah yolunda şehit düşer. Arkadaşları naaşını karargaha getirirler.
Komutanım, bizim Kınalı Hasan şehit düşmüş. Arkadaşlar karargaha getiriyorlar. Ah Kınalı Hasan'ım, daha pek bir gençtin. Vatan uğrunda şehit düştün. Allah rahmet eylesin. Bu vatan senin gibi yiğitleri oldukça asla teslim olmaz düşmana.
Komutanım, Hasan'ın üzerinden bir not çıktı.
Anam yakmış kınaya adak diye. Ben de vatan için kurban olmuşum. Anamdan Allah son bile diye. Kumandanım, ben İsmail doğmuşum.
Tokat yolları taşlı, 15'liler gidiyor. Kızların gözü yaşlı. Aslan yarim kız senin adın ne diye. Ben dolandım sen de dolan gel beriye. Fistan aldım endazesi 17'ye. Aslan yarim kız senin adın ne diye. Gidelim elinizden, kurtulan dilinizden. Yeşil baş ördek olsa, su içmem gölünüzden. Aslan yarim kız senin adın ne diye. Ben dolandım sen de dolan gel beriye. Fistan aldım endazesi 17'ye. Aslan yarim kız senin adın ne diye.